Selamünaleyküm arkadaşlar. Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler arkadaşlar doğru fidan dikim sulama şekli nasıl olması gerekiyor onun hakkında video çekeceğim. Videoya geçmeden önce sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şu aşı bölgesine arkadaşlar suyun temas etmemesi gerekiyor. Bunun bir huni şeklinde şuradan bu şekilde yatay bir e, rampa yapmanız gerekiyor. Su şu etraftaki yaptığımız çemberden içmesi gerekiyor. Şu an hani bakın aynı şu şekilde su kendiliğinden bakın görmüş olduğunuz gibi etrafına geçiyor. Ve fidanımıza herhangi hiçbir kök boğaz çürüklüğü, herhangi bir e, işte arminal, arminaller olsun, rosellin olsun kök çürüklerine e, sebep olmamakta. Bakın görmüş olduğunuz üzere bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ve fidanımız daha sağlıklı büyüyor ve daha sağlıklı fidan tutuyor. Görmüş olduğunuz üzere. Yanlış sulama e, nasıl yapılır onunla videonun devamında onu da göstereceğim sizlere. İşte şimdi böyleydi. Ben şimdi o yanlış sulama yap, yapılan fidanı da göstereyim sizlere. Bakın arkadaşlar bu da yanlış bir sulama yapılan sistem. Görmüş olduğunuz üzere direkt ah, fidanımızın köküne su temas ediyor ve bu temas ettiği zaman fidanımızda e, ilerleyen zamanlarda kök boğaz çürüklerine, kök çürüğü yani e, oralarda çürüklüğe neden olmakta. Demiş olduğum gibi fidanınızı o şekilde sulama yapınız. Daha kaliteli, daha güzel bir e, verim elde edersiniz. Bakın şu an yine bunu da bir göstereyim tekrardan. Bakın görmüş olduğunuz üzere en doğru sulama sistemi bu. Damlama sulama varsa damlama sulama da yapabilir ama damlama sulama yoksa salma sulamayla yapıyorsanız yüzde yüz hatta yüzde iki yüz bu şekilde yapmak zorundasınız. Ha, bizim önerimiz bu. Artık karar size kalmış arkadaşlar. Sulama hakkında söyleyebileceklerim, yani sulama şekli hakkında söyleyebileceklerim bunlar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan soruları e, Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı YouTube kanalımıza yorum yaparsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın dostlar.